Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomuzda sizlerle beraber bu e, önceki üç bölümlük süreçte yaptığım şeyleri e, bir tekrarlamak amacıyla böyle karışık böyle bir şeyler yapacağız. E, mesela H bir font kullanarak e, isterseniz hemen başlayalım. E, bunlar önceki dersin şey e, kodlarıydı. Önceki derste gördüğümüz şeylerin. Sağ üstteki karttan da bu derse gidebilirsiniz isterseniz. İki, e, üçüncü dersimize daha doğrusu. Bunları siliyoruz ve artık Notepad'den çıkma kararı aldım. Bunu da kapatıyoruz artık. Sublime Text'e geçtik. Evet, şimdi şunu bir büyüteyim önce ama. S-, e, save as dedik. Buraya artık, e, ne diyelim? Karışık nokta H T M L kaydet. Tamam. Bakın buranın şöyle bir güzelliği var. Bir kere daha söylemiştim ama H T M L yazdığınızda direkt, e, bu body temel H T M L, e, şeyleriniz geliyor artık, kodlarınız. Şimdi, e, böyle birkaç tane şey oluşturdum kafamda. E, title'a deneme şirketi diyoruz. Title'lar çünkü bildiğiniz gibi başlık etiketiydi. Head'in, head'lerin arasındaydı. Her açılan etiket kapanırdı yüzde sekseni. Şimdi geldik şöyle body'ye. Burada, e, H iki etiketini kullanarak H iki hemen açıp kapadı gördüğünüz gibi. Firma iletişim bilgileri yazıyoruz. Firma iletişim bilgileri. E, dün de anlattığımız gibi H bir en büyük, e, başlık, H iki onun bir küçüğüydü ve H ikinin daha iyi olabileceğini düşünüyorum ben de. Bu göreceğiz, deneyelim. Denemiştim ama bu güzel duruyordu. Sonra araya aşağı geldim. Araya sadece bir P attım. Sadece bir P attım. P bildiğiniz gibi paragraf, e, etiketiydi. Sonra geldim aşağı. Adresi veriyorum. Adres. Ne diyelim? Ee, Çankaya Çankaya, e, Atatürk Bulvarı sallıyorum şu an. No, e, işte no on iki diyelim. Sonra buraya geldim. Bir tane B R attım. B R bildiğiniz gibi boşluk veriyordu B R, hatırlarsınız. Sonra bunun bir aşağısına geldim. Tel numarası yazıyorum bu sefer. Tel. Buraya bir şey sallayabilirsiniz. E, işte beş yüz elli dört, beş yüz on iki, şöyle bir şey hatta güzel sallayayım. beş yüz yetmiş beş, yirmi yirmi. Buraya bir B R daha attım. Bir B R. Aşağısına geldim. Fax. Fax kısmına. Fax numarası kaç eli bilmiyorum ama, e, buraya da biz bir şeyler sallayalım. iki yüz otuz yirmi yirmi. Telefon numarası gibi oldu. Şuradan aralarda boşluk versem daha iyi olacak herhalde. Buraya geldim, bir B R daha attım. Sonra şu aşağı satıra geldim ve buraya bir web adresi yazıyoruz. Web nere olduğuna dair. Ee, şu an link komutunu gösterirdim ama Allah şu an sallayacağım. Ee, milliyet nokta com diyebiliriz ama. E-mail, e, kendi mailimi gireyim. Evet, gmail nokta com. Tamam. Aşağıya geldim. Fark etmişsinizdir. Şurada bir P kullandık. Bu B R kapatılmaz. Şurada bir P kullanmıştık. Paragraf. Paragrafı yazdık. Geldik aşağı. Paragrafı kapattık. Buraya bir kaydedelim. Bakalım karışık H T M L'imiz nasıl gözüküyormuş. Bir de bulursam iyi olacak ama. Evet, burada. Evet, bekliyoruz. Tın tın. Bu arada, e, şunların içine istediğiniz gibi size, color falan verebilirsiniz. Hatta vereceğim biraz sonra. Size'larını değiştireceğim falan. E, ama başka şeyler de yapmak istiyorum açıkçası. Bakarız. Hala yükleniyor bu arada. Geldin. Evet. Oo, çok güzel. Aa, yalnız, e, şuraya bir B R daha atmak gerekiyormuş.
Evet, hakikaten bir B R daha atmak gerekiyor şuraya. Kaydettim. Evet, daha iyi oldu. Gördüğünüz gibi web güzel güzel bir şey oldu ya, firma iletişim bilgileri. Yalnız şunu da değiştirmek istiyorum açıkçası. H iki, e, dünden hatırlarsınız. Font etiketi. Font color, az boşluk bırakalım. Eşittir. Kırmızı daha güzel gözükür bence. Red dedim. Ee, şunu kapattım. Ardından buraya geldim. Fontu kapattım. Yok anacığım, H iki değil. Font. Hı. Kaydettim. Bir şey olmadı tabii, bir hata yaptık. Font color, e, eşittir red. Font H iki. Evet, hatamızı anladım. Böyle hata yaparsanız hiç, e, şey yapmayın. Zaten başlayınca da bir sürü hata yapacaksınız arkadaşlar. Evet, font daha doğrusu şöyle, evet. Kaydettim. Bakayım, bakayım, bakayım. Gördüğünüz gibi kırmızı oldu. Böyle bir, bir yerde hata yaparsanız daha deminki gibi, mesela ben şuraya koymayı unutmuşum. Kod çalışmadı. Zaten arkadaşlar ilerlerseniz bir sürü hata yapacaksınız. Hep başıma geliyor bunlar. Ama hiç sıkıntı olmaz. Kendiniz şey yapmayın. Hemen bakın nerede hata yaptım. Anlarsınız hemen zaten. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde kırmızı yaptık. Ee, şu buraları ellemeyelim. Tamam. Şimdi geldik. Geldik diğer şeyimize. Ee, diğer nasıl desem, e, karışık şeylerimize. Save as dedim. Bunu da kitap diyelim. Kaydettim. H T M L dedim. Hepsi geldi. Geldik. Title'ı boş bırakalım. Title'a gerek yok. Geldim aşağı. Daha doğrusu şuraya geldim. Body'lerin arasına. Bildiğiniz gibi body'lerin arasına yazılır. Bir paragraf etiketi açtım buraya. Yalnız paragraf biraz aşağı insin. Çok indirdim ama. Şunları biraz büyüteyim.
bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulan, bakın şuraya bir strong attım. Dikkat edin. Aralarına Bilimsel Akademi. Bilimsel Akademi. Tamam. Strong attım buralara. Bir virgül attım. O günden beri güçlü. Bir tane ee, şöyle bir şey yapayım. Hatta direkt ente O bildiğiniz gibi altını çizmeye sağlıyordu içindeki yazının. U'ların içine de bilgi birikimi ve tecrübesiyle ifadesini getiriyoruz. Bilgi birikimi ve te-, tec-, tecrü-, tecrübesiyle ifadesini getirdik. U'ları artık U'larla işimiz kalmadı. Şimdi bir strong daha atalım. Bir strong daha. Biraz uzun oldu ama bir strong daha atalım. Aralarına bilişim konusunda hizmetlerine, hatta direkt bilişim yazsak da bence olabilir. Şöyle tırnakların arasında direkt bilişim yazsak bile olabilir. Strong'u geçtik artık. Sırada konusunda hizmetlerine. Bakın burada değişik bir şey göstereceğim artık. Bakalım ne işe yarıyormuş acaba. M etiketi. Kendi binasında diye devam ediyorum. Kendi binasında M'leri, e, açıp kapadım, yine fark etmişsinizdir. Kapalı M'den sonra devam etmektedir deyip devam etmektedir deyip paragraf tagını kapatıyoruz. Zaten kapalıymış ama. Paragrafı kapadık. Body H T M L kapadık. Bakalım şu M ne işe yarıyormuş acaba? Hop, e, kaydettim. Kitap kaçamayacaksın bu sefer. Kitaba geldim. Hop, bakın nasıl yazmış. Binasında şu yalnız şuraya bir boşluk gelecekmiş. Bilimsel ak- <laughs> yazamamışım ki. <laughs> Bilimsel akademi gördüğünüz gibi çok da önemli değil ama göstereyim. Birazcık küçültebilirim hatta.
İlk dersten gör-, gördüğünüz arkadaşlar, hatta ikinci derste bu strong, U falan, bilimsel akademi. Bakın strongların arasında bilimsel aka-, akademi. Yalnız şunu düzelteyim. Yenileyim şunu da. Kaydet, kaydet, yenile. Evet. Bilimsel akademi. Bilgi birikimi ve tecrübesiyle. Daha demin de dediğim gibi U'ların arasına yazdık bunu. U. Bilgi birikimi ve tecrübesiyle. Bilişim. Bakın strong'ların arasında bir bilişim daha çıktı. M ne işe yarıyormuş bakalım hemen. Yalnız şuraya da boşluk gelsin. Oraya da gözüm çok takıldı. Kendi binasında gördüğünüz gibi kendi binasında güzel italik ya, yan yani bir şekilde yazılmış. Ben de bu M, e, etiketini sevdiğim etikettir. Yani yazı fontu olarak eğik italik güzeldir. E, ve ardından ne yaptık? P'yi kapadık. P ile kurmuştuk bu cümlelerimizin hepsini. Ama dersiniz ki yok abi ben işte böyle şöyle paragraf gibi yazmam abi. Alt alta yazarım. Atın B R'yi öyle alt alta yazabilirsiniz. İsterseniz gelirsiniz bu P'nin içine fonttan, öğrenmiş olduğunuz fonttan face'ini ayarlarsınız. Ne bileyim rengini ayarlarsınız. Kendinize kalmış yani, oynayın bu kodlar arasında. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Bugün, e, öğrendiğimiz şeyleri bir tekrar yapalım dedik. Dedim daha doğrusu. E, umarım video hoşunuza gitmiştir. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.